Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PKX'de oynuyoruz. Bu sefer kararlıyım. Sadık dostu takas edeceğim. Arkadaşlar bir gün ben bir Joz, hani videomu çektiğim bir Joz Un vardı ya. Onun kuzeni de bana abone olmuş. Bir şaşırdım. Çok sevindim gerçekten arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz sadık dost takas etmeye. Gittik. Vallahi hiç hile yapmayacağım. Bir birlik ayıcığına bir keresinde bana blok taklit etmişlerdi. Sinirlerim bozuldu o gün. Evet, şimdi 2 saat beklememiz gerekiyor. Takas isteyin. O sırada arkadaşlar çekilişi herkes uyduysa yorumlara adını yazsın bu sırada. Yoksa ben yapamıyorum. Veya yoruma açık olan bir yere yazsın. Şimdi bir önce takas verdiği kişiyle takasını kabul ettik. Blok. Ha, böyle insanları ben hiç sevmiyorum. Böyle üzülme hareketleri, duygu sömürüsü yapıyorlar. Arkadaşlar gerçekten yapmayın ya böyle şeyler. Yani bir pet için ağlamayın ya. Tamam üzülün, tamam vermeyeceğim. Allah Allah. Belki kadın vermek istemiyor. Belki erkek vermek istemiyor. Allah Allah. İşte böyle şeylerime hiç... Bakın arkadaşlar. Bakın bu 6. seviye olsa bile böyle kişilere inanmayın. Veya diyelim ki başka birisi YouTuber. Onlara inanmayın. Numarasına bakın bence. Evet, offline olduğuma sevinmeliyim. Online olsaydım ben bitmiştim. Ben çok iyi bitmiştim. Arkadaşlar şimdi bunların aralarından bana hediye verenleri söyleyeceğim. Ve gıcık olanları söyleyeceğim. Bakın şu A E A E S A E A H işte 83 95 olan var ya şu. Bakın şu an davet etsin'e bastım. Allah kahretsin. Davet ettim, inşallah kabul etmez. Neyse 83 95 olan çöp yiyor. Evimde 2 saattir bir şey yapıyorum, çöp yiyor. Yani düşünün. Eylül iyi birisi. Ondan sonra PKX'de Deniz de iyi. Elif iyi. Ayıcık var yani iyi galiba. Ya bunları pek hatırlamıyorum geri kalanlarını. Atsız. Atsız. Bu yalancı ya. Yürü git ya atsız. Gerçek atsız mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu gerçek atsız mı? Obani ve Toğuç. Dohnuç. Bu da çok iyi kalpli biri. Ama beni hep gıcık ediyor.
Evet, 18 tane arkadaşlık isteği gelmiş. Şimdi ben bunların hangi birini kabul edeyim, kabul etmeyeyim. İşte yorumlara yazın arkadaşlar. Yazmazsanız yapamıyorum ben. Bir de benim çekilişlerimi, abonelerimi arttırın ya. Ben bakın arkadaşlar, bu sırada kanalımı paralı sanıyorsanız ben paralı değilim. Bu kanal paralı kanallar var. Ben paralı değilim. Hatta aboneme sorabilirsiniz. Aboneme sorabilirsiniz. Gerçekten paralı değil benim kanalım. İsteyenler. Hatta okul arkadaşım abone, onu da, yani ona kanalı yok ama sorabilirsiniz yani. Ben ona sorarım. Size göndermeyi gösterebilirim belki. Hip hopçu tavşan ama biniği olduğu için ya kimse de bizimle takas etmiyor. Eden de olmuyor. O yüzden ben takas videoları çekemiyorum arkadaşlar yani. Güzel pet veren yok. Merhaba. Öf, çok sıkıldım. Ama buna değişebilirim. Tuana. Eğer buna değişirsen adını Tuana koyarım bunu. Ya, üf. Ya çok değişik şeyler istemeyin ama. Eşit şeyler isteyin. Mesela full falan daha değerli. Değil mi? Ya, kabul etmiyorum kardeşim. Tuana'yla dün şimdi takas ettik. Allah kahretsin. Kaç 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 kaç. Kaçmayı başardık arkadaşlar. Neden kaçtığımı herkes iyi biliyordur. Çünkü birisi geldi. O size dediğim o çöp yiyen çocuk geldi. Ben de kaçtım. Tekrar giriyoruz. Arkadaşlar çekilişin zamanı belli değil ama yorumlara isminizi falan yazın. Eğer YouTube'a Lolo 67 79 74 diye birisi size istek attıysa kabul edin. Oyunda böyle donmalar ben yaşayabiliyorum. Yani yerimde durursa oyundan çıktı falan zannetmeyin. Şimdi evet, burada düzgün insanlar var. Yokmuş. Öf. He canım. <gasps> Ben buna üf mü dedim? Yok. Ana. Hayaller dünyasındayım. <laughs> <gasps> Joker sadık dost. Çok seviyorum. Sana ne vereyim <laughs> istersin? Ne vermemi istersin? Bak sana binek blob vereyim. Hı? Allah kahretsin. Ama binek blob arkadaşlar, bence binek blob daha değerli ya zaten. İyi ki de vermemiş. Aha. Aha bunu vereyim canım. Bak aynı şey zaten. Birinci seviyeye beşinci seviye değiştim arkadaşlar. Çok iyi ya. Elmasım gitmedi. Oh be. Teşekkür ederim. Adın ne? Sen neredesin ha? Adın Kaan. Tamamdır Kaan'cığım. Listeme yazılısın. Numaran kaçmış? 63 89. Neyse, bizimle kimse takas etmek istemiyor arkadaşlar. O zaman videomuzu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bu sırada yorumlarımı açacağım. Haberiniz olsun. Görüşürüz.